Geçtiğimiz aylarda dört yüzden fazla P S P oyunu indirdim ve hepsini teker teker oynadım. Bu videoda da karşıma gelen ve ilgimi çeken oyunlardan bahsedeceğim. Ama başlamadan önce Sinerji on yedinci yaşına bastı ve on yedinci yılı şerefine çok özel indirimler sunuyor. Kulaklıktan mouse'a, monitörden klavyeye, laptop'tan bilgisayar parçalarına kadar birçok ürün çok özel indirimlerde. Mesela monitör arıyorsanız L G'nin yüz kırk dört H Z'li monitörü bin dört yüz elli T L. Kulaklığa ihtiyacınız varsa Razer Kraken X Lite üç yüz altmış T L. Mouse istiyorsanız Corsair Qatar Pro yüz altmış beş T L. Oyunculuk skill'lerinizi yüzde otuz daha fazla geliştiren M S I'nin oyuncu koltuğu ise iki bin üç yüz T L. Birçok markanın ürünlerini indirime soktuğu Sinerji'nin on yedinci yılı indirimlerine aşağıdaki linkten gidebilirsiniz.
It sounds good, I like the minimalist design, and what I really like is that it can be paired with your smartphone.
üç yüz Spartalı'nın oyunu sadece P S P'ye çıkmış bir oyun. Oyunda tamamen filmin senaryosu var ve filmin müzikleri kullanılmış. Bu yüzden oynarken bir süre zevk alıyorsunuz. Ama aynı şeyi dört saat yapınca azıcık küçücük sıkılabilirsiniz. Third Birthday oyunu P S P'nin çok daha üstünde bir oyun gibiydi. Oyunun başladığı gibi bir sinematiği var, diyorsunuz ki nasıl bir şey böyle?
It's coming down!
Oyunun kendisi de P S P standartlarının çok daha üstünde. Mesela oyunu oynarken otomatik siper alma mekaniğini gördüğümde bayağı bir şaşırmıştım. Çünkü P S P'de böyle bir mekaniği olan başka bir oyun yok. Aynı şekilde grafikleri de bayağı bir iyi. Yani kısacası bu oyun P S P'de oynayabileceğiniz en iyi oyunlardan bir tanesi. Assassin's Creed'in P S P için hazırlanmış özel bir oyunu var. Ama tıpkı P C oyunlarındaki gibi oyunda ilgi çekici hiçbir şey yok. Battle World isminde bir oyunla karşılaştım. Bu bizim zamanımızda Brawl Stars'da oynadığımız Çağlar bir savaş gibi. Asker spawnlayıp asker gönderiyorsunuz. Karşı tarafı yok etmeye çalışıyorsunuz. Belki hatırlarsınız. Aslında çok uzun süredir böyle bir oyun oynamadığım için zevkli de geldi. Yani bu tarz şeyleri seviyorsanız bir şans verebilirsiniz. Ben ten'in tam dört tane P S P oyunu var. Ama bu oyunları P S P versiyonları oynayabileceğiniz en kötü versiyonlar. Bu yüzden Ben ten oyunu oynamak istiyorsanız farklı konsolların emülatörünü deneyin. Benim önerim, ki aslında benim tek önerimdir, şu oyun. Xbox üç yüz altmış emülatöründen sıkıntısız bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Oyunda on uzaylıda kullanabiliyorsunuz ve kendi başına hikayesi var. Oynanmaya değer tek Ben ten oyunu bu. Şimşek McQueen.
Daha fazla bir şey söylememe gerek var mı? Bildiğiniz gibi P S P'de sağ analog yok. Tek bir analog var, onu da yürümek için kullanıyoruz. Yani P S P'de bir F P S oyunu oynamak hayattaki en büyük işkencelerden bir tanesi. Çünkü F P S kamera açısında sağa sola dönmek için kare, yuvarlak, çarpı falan kullanıyorsunuz. Ama yine de bir F P S oyunu denemek istiyorsanız P S P'deki en iyi F P S oyunlarından bir tanesi Coded Arms. Dead or Alive Paradise tamamen hikaye odaklı bir oyun. Oyunun ilk bakışta anlayamayacağınız çok derin hikayesi ve bir lore'u var. Ben açıkçası oyunun mekaniklerini çok sevdim. Gayet güzel ve, ee, yenilikçi bir oyuna benziyor. Benim P S P'deki favori oyunlarımdan bir tanesi. Dead to Rights. Ben bu oyunu oynarken normal sıradan third person bir shooter çıkacak zannediyordum. Ama oyun Max Payne dört çıktı. Oyunda tıpkı Max Payne gibi zamanı yavaşlatıp böyle havalı hareketler yapabiliyorsunuz. Bir de yetmemiş, üstüne bir de köpek eklemişler. Bir insan daha ne isteyebilir ki? Evangelion Shin Gekkojoban bir ritim oyunu. Ama sıradan bir ritim oyunu değil. Evangelion ile harmanlaştırılmış bir ritim oyunu ve açıkçası bu da oyunu çok ilgi çekici kılmış. Family Guy ve Simpsons. İki çizgi filmin dünyalarında geçen P S P oyunları var. Eğer takipçileriyseniz oyundan da zevk alacağınız kesin. Dünyanın en iyi filmi olan Hızlı ve Öfkeli Tokyo Drift'in de bir oyunu var. Oyun Tokyo'da geçiyor ve drift atıyorsunuz. Evet, gerçekten. Mutlaka bakın. Oynayabileceğiniz bir diğer F P S oyunu Ghost in the Shell. P S P'ye göre harika grafikin yanı sıra yanınızda emir verebileceğiniz bir robot bulunuyor. Ve sanırsam P S P'deki en iyi vuruş hissine sahip oyun bu. History Channel'ın da bir oyunu var. Ordu kapıştırma oyunu. Nedense bu oyunu oynaması ve izlemesi çok zevkli oluyor. Ama tek sorun P S P'deki kanser kontroller. Idol Master P S P'nin en iyi oyunlarından bir tanesi. Oyunda bir menajerlik şirketinin başındasınız ve hedefiniz bir kızı dünya markası haline getirmek. Onun günlük programını yapıyorsunuz, eğitim veriyorsunuz, kıyafetini seçiyorsunuz ve konsere çıkartıyorsunuz. Ama her şeyi dikkatli bir şekilde yapmanız lazım, yoksa kızı rezil edebilirsiniz. Şu kapağa bakar mısınız? Siz bu oyundan G T A beklemez misiniz? Ben oyuna girerken araba tekne sürebileceğim bir oyun diye girdim. Ama oyun Resident Evil dört çıktı. Monster Hunter. Fazla bir şey demeye gerek yok. P S P'nin en büyük oyunlarından bir tanesi. Dark Souls niyetine oynanabilir. Naruto'nun P S P'de kırk beş tane oyunu var. Ama oynanabilecek tek oyun Ultimate Ninja Impact. Aynı ortamda yüz kişiye karşı savaşabileceğiniz nadir P S P oyunlarından bir tanesi. Patapon kendine özgü teması ve mekaniği olan oyunlardan bir tanesi. Oynaması çok basit. Bir ritim eşliğinde tuşlara basacaksınız.
Aslında o kadar basit de olmayabilir. Resistance P S P'deki en iyi third person shooter'lardan bir tanesi. Oynanışından tut atmosferine kadar sizi içine çeken bir oyun.
Hey, it's one of yours down there.
Star Wars Battlefront Elite Squadron aslında üzücü bir oyun. Çünkü normalde bu oyun Star Wars Battlefront üç ismiyle çıkacaktı ama oyun iptal edildi. Sonra baktılar P S P versiyonu neredeyse hazır, Elite Squadron ismiyle piyasaya sürdüler. Eğer Battlefront üçün hikayesini merak ediyorsanız, her ne kadar P S P sürümü çok rezil olsa da bir deneyebilirsiniz. P S P'de oynayabileceğiniz bir diğer Star Wars oyunu Star Wars Force Unleashed. Evet, Force Unleashed bilgisayarda da olan bir oyun, PlayStation üç, Xbox üç yüz altmışta da olan bir oyun. Ama oyunun en iyi versiyonu nedense PlayStation iki ve P S P sürümü. Mesela P S P sürümünde diğer versiyonlarda olmayan şeyler var. Mesela Order altmış altı.
The time has come. Execute Order sixty-six. Yes, my lord.
Sonunda oynamaya değer bir Sword Art Online oyunu. Oyun bize alternatif bir final sunuyor. yetmiş ikinci katta bitmiyor. Son kata kadar gidiyoruz. Ve savaşın mekanikleri de acayip zevkli. Böyle tam oturup elli saat gömmelik bir oyun. Syphon Filter yine P S P standartlarının çok daha üstünde olan oyunlardan bir tanesi. Grafikleri ve oynanışıyla açık ara P S P'de oynayabileceğiniz en iyi third person shooter.